Halin keyfin nasıl?
Çok şükür iyiyim.
İsim nedir?
İsmim Ömer.
Ömer abi. Yaş kaç?
Yaş 65.
Buyur.
65.
Bu yörüklükten mi geliyor bu dinçlik ya?
<laughs> Bilmiyorum efendim. Öyle olması lazım.
Göçersiniz siz de.
Göçeriz efendim.
Develerle.
Develerle.
Artık son temsilcisiniz herhalde develerle göçen.
Deve bitti oldu evet.
Deve işi bitti mi artık?
Evet efendim.
Ne oldu? Yerini kamyon mu aldı?
Motor aldı kalmadı işte. Yeri kalmadı. Yurdu kalmadı.
Hangisi daha iyi? Develerle yolculuk mu, göçerlik mi, kamyonlarla mı?
Develerle iyi de olmadı işte. Yeri kalmadı.
Bir de şey...
Göçebecilik bitti zaten.
Niye dayım?
Efendim işte her yerde her yer daraldı. Bağ bahçe oldu. Orman, orman sıkıştırdı.
Hayvanların otlayacağı alan kalmadı.
Kalmadı. Her yer zarar oldu kalmadı.
Peki sizden sonra ne olacak? Biz yörük göremeyecek miyiz?
Bilmem ne yapacağız.